Merhaba arkadaşlar. Dün girmiş olduğum özdebir denemesi. beşinci A Y T denemesi. Şimdi netlerime bakacağız. Denemeyi iki saat on dakikada çözdüm. Yani bence kolay bir denemeydi. Çok da zor değildi. Zaten siz de zaten yüksek yapmışsınızdır. Matematik otuz altı doğru iki yanlış, iki boş. Şöyle göstereyim. Şu soru ben fark ettim. Ufak bir gözden kaçma olmuş. Onun dışında öyle ekstra zorlayıcı bir soru yok. Aslında zorlandığım sorular var. Ama çözümü öğrendim. O kadar da zor değilmiş. Mesela şu soru. Ben ufak bir işlem hatası yaptığım için ilk başta o yüzden çıkmamış. Bu soru da basitmiş. Sinüs teoremini uygulamayı unutmuşum. Bunu da anladım yani. Matematik böyle otuz altı doğru iki yanlış değil. Bir boştu. Bir de gelelim fene. Fen dört yanlış. Fizik full bu arada. Aslında deneme çözerken emin, çok emin de değildim sorularda. Mesela şundan şundan emin değildim ama doğru geldi yine de. O yüzden ekstra sevindim. Yanlışım şu, ben klor hani iki klor diye çıkıyor ya. Hani iki klor diye olduğu için ikiye tekrar ikiye bölmek gerekiyor ama ben bölmeyi direkt unuttum orada yapmayı. Bu da ufak gözden kaçmış. Hmm, hmm. Gelelim. Gelelim biyolojiye. üç yanlış geldi buradan. Ee, aynen. Mesela ben burada omurilik soğanının peristaltik hareketleri kontrol ettiğini falan bilmiyordum. Varmış. Burada da sismonast zaten dokunma falan, yani yara, dokunma, hareket gibi şeyler. Burada fotonast ne olacak? Çünkü bu negatif değil, bu pozitif. Işık olduğunda açılıp ışık olmadığında kapanıyorsa ona göre hareket ediyor. Onun tersine göre değil. O yüzden pozitif fotonasti. Bu da gözümden kaçmış. Bunu da anladım. Hani deneme hiç zor değildi. Onu size söyleyeyim. Benim netlerim böyle. Cevap anahtarını paylaşabilirim. Kendinize iyi bakın. Belki de paylaşmam.